Merhaba, programımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz programımızın adı 10 Soru 25 Dakika. Gelen konuklarıma her soru için 2 dakika zaman veriyorum ve sonunda da karne veriyoruz onlara. Efendim bugün gerçekten çok değerli bir bilim adamı var programımızda. Bu pandemi sürecinde gerçekten ülkemiz, dünyamız çok çok zor zamanlar atlatıyor. Kendisi bizi kırmadı, geldi. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Göğüs Cerrahisi Ana Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Akif Turna bugün bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş.
Efendim İstanbul'dan Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nden buralara kadar geldiniz. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Bize zaman ayırdınız.
Rica ederim. Estağfurullah.
2 dakika zamanınız var her soru için ama size ek sürede verebiliyorum. Sonunda da size karne vereceğiz. Bakalım siz öğrencilerinize verirken biz de bugün size vereceğiz.
Bakalım. Peki, bakalım.
<laughs> Torpil yapmıyoruz ona göre.
Peki, kaç alacağız bakalım.
Evet, peki. İlk sorumuz gelsin. Pandemi süreci nereye gidiyor?
Valla tabii şu anda bayağı bir yoğun bir noktadayız.
Hı hı.
Ama aşı ile ilgili olan veriler çok ümit verici.
Hı hı. Hı hı.
Birçok aşı dünyada şu ana kadar deneniyor ve bunlardan iki tanesi bildiğiniz gibi birçok yerde de artık yayınlandı ve artık haberlere de çıktı.
Hı hı.
İki aşı gayet etkili, %90'ın üzerinde etkinliği var.
Hı hı.
Bu aşıların yapılmaya başlamasıyla pandemi süreci yavaş bir şekilde de olsa sonlanacak gibi duruyor.
Hı hı.
Ama herhalde 2021'in ilk 2-3 ayını daha sonlanması için beklememiz lazım.
Hı hı. Beklememiz gerekiyor. Peki. İkinci sorumuz gelsin. Şu anda kronik tabii ki rahatsızlığı olan kişiler var. Özellikle işte yüksek tansiyonu, diyabet, konunun uzmanısınız. Akciğerle ilgili işte belki nefes darlığı, astım olan hastalarımız var. Bunlarla ilgili özellikle şu pandemi sürecinde nelere dikkat etmesini tavsiye edersiniz?
Şimdi ben tabii yani kalple ilgili kısma çok fazla geçmeyeyim ama akciğerle ilgili olan kısım için tabii genel olarak herkesin dikkat etmesi gereken şeyleri mesafeye, temizliğe ve maske takmaya dikkat etmek lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda hastaların kullanması gereken ilaçları da kullanması gerekir. İşte astımlı hastalar astım ilaçlarını, KOAH yani kronik obstrüktif akciğer hastalığı olan, sigaraya bağlı akciğer hastalığı daha çok olarak geçen hastalığı olanların bu ilaçlarını kullanması lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bazen onu görüyoruz, ilaçları ihmal etme ya da bana bir şey olmaz deme ya da işte ben çok sağlıklıyım, ilaçlarsız da irade ediyorum deme.
Hı hı. Hı hı.
Bunların kesinlikle olmaması lazım.
Hı hı.
Tabii sigarayı da unutmamak lazım. Sigarayı kullanan herkesin en kısa zamanda sigarayı kesmesi hem bu süreç için hem de genel olarak bütün sağlığı için, bütün organlar için, akciğerden mideye, bağırsaktan beyine, göze kadar her türlü
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
sağlık problemi için önemli. Bunlara dikkat edilmesi lazım.
Gerekiyor. Peki. Diğer sorumuz İstanbul Cerrahpaşa Tıp Fakültesi, Çapa Tıp Fakültesi, genel olarak İstanbul'un durumuyla ilgili. Çünkü hani aslında İstanbul Türkiye profilini de bize veriyor. Durum nedir? Gerçekten hastanelerimiz dolu, yoğun bakımlarımızla ilgili bir doluluk var mı? Hani endişe etmeli miyiz?
Yani Cerrahpaşa için söyleyebilirim. Tabii Çapa'yı bilmiyorum ama Cerrahpaşa'da tabii giderek daha fazla servis Covid'li hastalara ayrılıyor.
Evet.
Bizim kendi servisimiz de Covid'li hastalara ayrıldı. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi bünyesinde çalışan Covid'li hastalara ayrılmış durumda. Daha tam olarak kapasitenin tamamına gelmedik.
Evet.
Ama son bir ayda bu kapasite giderek dolmaya başladı. Tam dolmasına var. Umarım tam dolmaz. Tabii biz de özellikle akciğer kanseri ameliyatları yapan bir anabilim dalı olarak ameliyatlarımızı sıkıntılı da olsa az hasta, evet, az hasta yatağında tabii bize ayrılan başka kliniklerde yerler var.
Yapabiliyor musunuz?
Oralara geçtik. Ama kanserli hastaları ameliyat etmeyi durduramayız. Onlar mutlaka ameliyat edilmeli.
Yapılması gerekiyor.
Yoksa tabii hastalarımız bambaşka bir noktaya evrilir. Bu da Covid'li hastalar da tabii çok önemli. Onlara da büyük bir kısmı ayrılmış durumda ama kanserli hastaların da ameliyat edilmesi onların sağlıkları ve yaşamları için çok önemli. O yüzden mümkün olduğunca onları ameliyatları devam etmeye çalışıyoruz. Ama tabii kapasitemizi doğal olarak Covid'e devrettiğimiz için bayağı azalttık.
Azalttınız. Peki, 112 acil sorumuz var. Yaklaşık 20 senedir hekimsiniz. Türkiye'nin şu ana kadar, yani bir sürü süreçten geçtik. Sonucunda hani terör olaylarının çok yoğun olduğu süreçler vardı ülkemizde, işte farklı süreçler oldu. Şu ana kadar gerçekten bu pandemi süreci sizce bir hekim olarak en zor süreç mi?
Evet, yani hekim olarak en zor süreç bence. Ama bunun bence sonunda göreceğimiz, tabii bittikten sonra göreceğimiz iyi tarafları da olacak diye düşünüyorum. Birbirimize daha çok yaklaşıyoruz diye düşünüyorum. Daha çok direnç kazanıyoruz. Bu tabii bizim jenerasyonun yaşamadığı bir süreçti. Belki İkinci Dünya Savaşı sırasında yaşayan jenerasyon, işte bizim anne babalarımızın jenerasyonu için belki söylemek lazım. Bu süreç tabii çok zorlu bir süreç. Bence de en zorlu süreçlerden biri. Ama bundan sonra bizi güzel günler bekliyor diye düşünüyorum. Tabii sıkıntılı bir süreci rahat geçirmek anlamına gelmiyor.
Evet.
Tabii bizim jenerasyon yine bizim nesil başka dediğin gibi sıkıntılı süreçleri de gördü. İşte 1980 sonrasını da gördü. O kısım, orası da bence çok kötüydü ama bu süreç İnsan hayatını direkt tehdit etmesi açısından çok farklı.
Özellikle hekimlerin canı sonucunda birçok hastaya bakıyorsunuz.
Evet. Tabii.
Dediğiniz gibi ameliyatlar devam etmek zorunda, süreç devam etmek zorunda.
Tabii.
Aslında şu anda siz ülkenin askerlerisiniz.
Tabii.
Değil mi?
Yani üç konuda, evet, üç konuda bence ilerleme olacak pandemi bittiğinde.
Hı hı.
Birincisi kişilerin birbirine olan toleransı, yakınlığı artacak, ayrışma azalacak diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu hepimizi birleştiriyor her şekilde.
Hı hı. Evet.
İkincisi direnme ve dirayet etme ve bir amaca doğru gitme, sağlıklı kalma, hayatta kalma çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Üçüncüsü de bu süreç bize şunu gösteriyor. Ne yaparsak yapalım bilime bağlı kalmak durumundayız. İşte başka sürekli baştan beri sürekli dedikodular, yanlış haberlerin dolaştığını görüyoruz.
Hı hı.
Sonra bu yanlış haberler yavaş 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 kayboluyor.
Hı hı.
Eninde sonunda tıbba, genel olarak bilime güvenmek, dayanmak zorundayız.
Zorundayız. Evet.
Çünkü tek çıkış yolu o.
Bu.
Yani bütün toplumu çıkartabilecek, düzlüğe çıkartabilecek o.
Evet. Hı hı.
Bu açıdan da bence pandemi bittikten sonra hepimiz bilime daha çok güvenir, daha çok inanır ve onun gelişmesi için daha çok
Hı hı. Hı hı. Çaba sarf etmemiz lazım, değil mi?
çaba sarf eder olacağız. Yani toplumumuzun çok bilim toplumu olduğunu söyleyemeyiz.
Hı hı.
Yani tabii yanlış bir şey değil ama spor olsun, başka aktiviteler olsun, bunlara daha çok bir eğilim var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Onlar da önemli ama bilim toplumu olmak da önemli.
Hı hı. Hı hı.
Umarım ve inanıyorum ki bilim toplumu olmaya doğru gideceğiz.
Bu yolda gideceğiz. Devam edeceğiz. Süremizi bu arada çok iyi kullanıyorsunuz. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Diğer sorumuz geldi. Biraz önce bahsettiğiniz zaman ben bu konuyu biraz da açmanızı rica edeceğim.
Hı hı.
Sigara akciğerleri nasıl etkiliyor?
Evet. Yani her açıdan bir kere bozuyor. Daha baştan itibaren bozuyor.
Hı hı.
Çünkü sigaranın birçok bozucu özelliği var.
Hı hı.
Birincisi daha başta duman olması.
Hı hı.
Duman bir kere içinde bir sürü toksik madde, yani sağlığa ve hava yoluna zararlı madde içeriyor.
Hı hı. Evet.
Ve direkt olarak hava yollarından, yani trakea dediğimiz ana hava yolundan bronşları, bronşlardan uçlara doğru alveol dediğimiz hava keseciklerine kadar bozuyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İkincisi yüksek ısı. 200-220 dereceye kadar yüksek bir ısı var ve içindeki bu dumanın ısısı, bir kere hava yolları bu ısıya dirençli değil, biz soba değiliz.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta en fazla 30 derece, hadi 35 derecelik havayı içimize çekiyoruz.
Hı hı.
Bu da hava yollarını bozuyor ve üçüncüsü de içindeki maddelerin önemli bir kısmı, 70 kadarı kanıtlanmış kansere neden olan madde.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu da direkt olarak kansere neden oluyor. Tabii o ilk başta birinci söylediğim toksik maddeler de vücuda geçerek Damarlardan mideye, gözden bağırsaklara, sinir sisteminden hatta saçlara kadar, dişlere kadar bütün sistemimizi mahvediyor, bozuyor.
Evet. Hı hı. Her şeye. Bozuyor.
Çünkü sigaranın içindeki bu toksik maddelere alışık bir bünyemiz yok. Bunu sindiren bir sistemimiz yok. Bunu karşılayacak bir sistemimiz yok. Dolayısıyla her açıdan her yeri bozuyor. Hem akciğerleri görev yapamaz hale getiriyor. Hem akciğerlerin içinde bir takım hastalıkların olmasına neden oluyor. Bir de işte koronada olduğu gibi ya da tüberkülozda olduğu gibi bu hastalıkların akciğerde yerleşmesini de hızlandırıyor ve o hastalıkların ilerlemesini de maalesef arttırıyor. Ve dolayısıyla her açıdan sigaranın zararı var.
Sıkıntı.
Baştan akciğer ama bütün vücut.
Peki bazı kişiler söylüyor ya ben işte günde 3 tane içiyorum.
Evet. Evet.
3 tane içmekle bir paket arasında bir fark var mı?
Tabii var. Yani 3 tane içmek tabii ki bir paketten daha az ama sigara içen herkes, ben içmedim ama herkes bilir ki tecrübelerimden ve görüşmelerimden hep bunu görüyorum. İşte 3 taneyle başlar ama mesela üzülür, o bir pakete çıkar. Çok sevinir, düğüne gider, bir pakete çıkar. İyi bir haber alır, arttırır. Kötü bir haber alır, arttırır. Keyfi olur, arttırır. Dolayısıyla 3 tane içmek bir paketten daha az zarar verir. Ama sonuçta bu hemen arttırmak için bir zemin oluşturuyor.
Evet.
Ve o kişi bırakmıyor. Bir de kendi kendini biraz zannediyorum kandırma da oluyor. Yani ben 3 tane içiyorum, bırakırım. O zaman bırakmak lazım.
Evet.
Bırakırım dediği 2 ay sonra bir bakıyorsunuz 2 pakete çıkıyor.
Daha fazlalaşıyor.
Dolayısıyla hiçbir şekilde sigaraya hiç başlamamak, başlıyorsak da öyle 2'ye 3'e indirmemek, direkt kesmek.
Başlamamak.
Ben hep hastalarıma şunu söylüyorum, işte bırakacağım, pazartesi bırakacağım, bayramda yok, şu anda bırakıyorum.
Evet.
Ben hep karşılaştığım zaman da hastalarla bırakacak mısınız? Bırakacağım. O zaman paketi çöp tenekesine atabiliyor musunuz? Açıyorum, kendisinin atmasını istiyorum. Eğer atabiliyorsa bırakıyor.
Evet.
Ama şu zaman olacaksa o zaman genellikle olmuyor.
Bir zaman koyuyorsa olmuyor.
Genellikle olmuyor maalesef.
Sıkıntı oluyor. Peki, diğer sorumuz gelsin.
Evet.
Yine bu konuya biraz girdik ama akciğer kanseri, evet kanser genetik faktörlerin olduğunu hani biz biliyoruz. Ama yaşam tarzı olarak nasıl korunabiliriz?
Akciğer kanserinden.
Evet.
Yani tabii bir sigarayı bırakmak dışında bir kere iki şey çok önemli. Birincisi düzenli bir hayat. Yani genel olarak bütün çalışmalar aslında iki şeyin önemli olduğunu hep söylüyor. Birincisi düzenli egzersiz. Orta derecede bir egzersizden bahsediyoruz. En az yarım saat, 45 dakika ya da 1 saat de olabilir. Her gün 45 dakika 1 saat arası. Bu hızlı bir yürüyüş, yani dolaşma şeklindeki yürüyüş değil ya da tempolu ya da standart bir spor.
Tempolu.
İşte bu bir koşma olabilir, bisiklete binme olabilir, yüzme olabilir, halı sahada maç olabilir gibi.
Bu önemli. Ve ikincisi de uyku. En az 8 saatlik uykunun önemli olduğu söyleniyor.
Önemli.
Beslenmeyle ilgili birçok çalışma var. Tabii ki işte Akdeniz tarzı beslenme vesaire önemli. Bunlar benim uzmanlık konum değil. Ama çalışma da yaptığım bir konudan özellikle bahsetmeden geçemeyeceğim. D vitamini. D vitamininin kanda belli bir düzeyde, normal düzeyde olması çok önemli.
Evet.
Mümkünse doğal yollardan, işte balık yiyerek ve güneşte en az 20-25 dakika kalarak. Yani özetlersek uyku, D vitamini ve düzenli egzersiz kendimizi korumak için çok önemli.
Önemli.
Tabii bir sürü başka faktör var ama bu üç önemli faktöre dikkat etmek lazım.
Aslında sağlığın da temel unsurları değil mi?
Tabii.
Yani sağlıklı olarak aslında birçok hastalıktan da korunmuş oluyoruz.
Tabii, kesinlikle.
Peki, yine biraz önce bahsettiniz ama seyircilerimiz de bunu çok merak ediyorlar. Aşı süreci başlayacak, ülkemize gelecek ve biz koronadan kurtulacak mıyız?
Evet, yani muhtemelen benim tahminim öyle. Aralıkta yani önümüzdeki bir 15-20 gün içinde şu anda çalışmaları yapılmış olan, yani devam eden ama ön sonuçları çıkmış olan ve muhtemelen de Sağlık Bakanlığı'nın da satın almış olduğu, çünkü bu konuda beyanlar var, aşılanmaya başlayacağız.
Evet.
Tabii ilk başta büyük ihtimalle tahminim yaşlılar, 65 yaş üstü ve sağlık çalışanları, ön cephede çalışanlar özellikle aşılanacak.
Evet.
Bu Aralık ayı içinde bile yavaş bir düşme meydana getirecek büyük ihtimalle eğer o şekilde olursa. Ve önümüzdeki yıl ilk 3 ay içinde yavaş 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 azalacak. Tabii bu süreci bizim jenerasyon ilk kez görüyor ama dünya bu tarz aşıları ortaya çıkan birçok çok kötü hastalıktan geçti. Örneğin çiçek, örneğin tüberküloz, örneğin kızamık, örneğin grip, 1918'deki grip.
Çiçek hastalığı değil mi?
Bunlar milyonlarca insanın ölümüne neden olan hastalıklar. Aşılar ortaya çıkınca, etkin aşılar hızlıca ortadan kalktı. Çiçek gibi tamamen tarihe karışan hastalıklar var.
Evet.
Kızamık gibi neredeyse hani azalmış, maalesef bazı nedenlerden artmış durumda.
Yok, evet.
İşte çocuk felci milyonlarca insanın ölümüne neden oldu. Bugün dünyada yalnızca bir ülkede var. Ve yavaş bir şekilde de olsa, çok yavaş değil. Yani aşılanma çok iyi yapılırsa 3 ay içinde geçecek.
Geçecektir.
2021'de muhtemelen düzlüğe çıkacağız. Tabii virüsle ilgili beklemediğimiz bir şey olabilir mi? Onu bilemeyiz.
Evet, inşallah olmaz.
Evet.
Bu süreçlerde çok yurt dışına çıkamadığınızı biliyorum ama çeşitli kongrelerde yayınlarınız var, yurt dışında birçok ülkede sunumlarınız var.
Hı hı.
Türkiye'de de sonucunda burada Çapa Tıp Fakültesinden mezun oldunuz. Daha sonra Yedikule Devlet Hastanesi'nde göğüs hastalıkları, göğüs cerrahisi uzmanlığınızı yaptınız ve sonra profesörlüğe kadar giden bir süreci yaşadınız Türkiye'de. Yurt dışında özellikle Avrupa, Amerika gelişmiş ülkelerle Türkiye'deki tıbba bakış açısı olarak, bilimsel bakış açısı olarak bir fark var mı? Varsa nedir?
Bence var. Bu arada Çapa Tıp Fakültesi değil, İstanbul Tıp Fakültesi ama Çapa'da.
Ah, özür dilerim. <laughs> Çapa değil mi?
Çapa'da, o yüzden ulusal haberlerde bile Çapa Tıp Fakültesi diye geçiyor.
Ağız alışkanlığı. Evet. Değil mi? Hı hı.
Tabii var. Yani bence temel farklılıklar var. Birincisi bilim ülkesi olma farklılığı. Türkiye'de soru sormaya pek alışık değiliz. Eğitim sistemimiz de buna alışık değil. Yani bilgileri böyle löp löp almaya alışığız. İşte test çözmeye alışığız. Tabii eğitim de böyle oluyor. Ne kadar biz tıp fakültesinde mümkün olduğunca işte ben öğrencilere sürekli derste en çok söylediğim şeylerden biri lütfen soru sorun. Aklınıza gelen her soruyu sorun. Birincisi bu özellik. İkincisi bilim toplumu olduğunuz zaman o bilime ulaşmak, işte kütüphaneler, literatür, bu bilimle ilgili üniversitedeki aktiviteler yurt dışında benim gördüğüm özellikle Batı'da, diğer tarafta Japonya'da, yine Kore'de böyle, Çin giderek bunu uyguluyor, son yıllarda çok arttı. Bu çok fazla. Bir de tıp için özellikle söylemem gereken nokta profesyonelizm. Yani çalışırken çalışma ahlakı, çalışma etiği çok önemli. Tabii bu o konuya odaklanmak ve onun için ne yapılacaksa onu yapmakla alakalı. Bütün bunlar tabii biraz daha Batı toplumlarını farklı bir noktaya getiriyor. Ama biz de kötü müyüz? Kesinlikle değiliz.
Evet.
Altyapımız gayet iyi. Çok çok iyi hekimlerimiz var. Yine de giderek iyileşen bir altyapımız var. Ama araştırma altyapısı olarak daha hala eksiyiz. Tabii genel olarak yönetimin de hükümetin de bu araştırma altyapısını arttıracak faaliyetlerde bulunması lazım. Yalnızca TÜBİTAK yeterli değil. Mesela Çin'de çok büyük atılım yapan, Amerika'yı zaten bahsetmiyorum ama Çin'de Bilimler Akademisi var. Aktif çalışan bir Bilimler Akademisi gibi bir şeye ihtiyaç var. Hani yalnızca Batı'yı örnek almak değil, Japonya'yı, Çin'i de örnek almak lazım artık. Çünkü Çin bizim bulunduğumuz yerden aslında daha gerilerden başladı 1980'lerde. Çok iyi organizasyonla şu anda tıpta ve bilimde de diğer konularda da gördüğüm kadarıyla çok iyi bir noktaya geldi.
Bizden daha mı fazla çalışıyorlar?
Tabii çalışma da önemli. Çalışmanın etkinliği de, verimlilik de çok önemli. İkisi de çok önemli.
Evet. Peki uzun yıllar Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde hocalık da yapıyorsunuz.
Öğrencilerinizde bu ışığı görüyor musunuz? Yani ben bir şeyler bulmalıyım, işte bu bilime katkı, evet doktor elbette olacaklar ama ya ben bir adımda bir şeyler yapabilir miyim?
Evet. Hı.
Bu vizyonu görüyor musunuz?
Tabii çok aslında var.
Hı hı.
Şöyle bir şansım ve onurum var.
Umutlanmalı mıyız yani? <laughs>
Kesinlikle. Şöyle bir şansım var ve onur duyuyorum Cerrahpaşa'da çalışmaktan.
Hı hı.
Tabii bir sürü sıkıntılarımız oluyor ama öğrenciler açısından onur duyuyorum. Çünkü Türkiye'nin en iyi öğrencileriyle çalışıyoruz. En yüksek puanla giren.
Hı hı. Hı hı.
Puan o kadar önemli mi? O kadar önemli değil ama baktığımız zaman gerçekten pırıl pırıl öğrenciler.
Hı hı.
Tek şey onlara daha çok soru sormayı, daha çok bilim üretmeyi öğretmek.
Hı hı.
Çünkü bizdeki eğitim sistemi biraz önce de bahsettiğim gibi bilgiyi direkt olarak alıp kullanmaya indeksli.
Hı hı. Evet.
Halbuki bilgiyi öğrenmek ve onu yorumlayarak sunmak ve irdeleyerek araştırmak. Yani ben derste bir şeyi anlattığım zaman niye öyle?
Hı hı. Hı hı.
Neden o şekilde ortaya çıkmış?
Evet.
Böyle olmaz mı? Anlattığınız şey tam tersi de olmaz mı? O ameliyatı o şekilde yapıyorsunuz, niye bu şekilde yapmıyorsunuz gibi soruları da öğrencilerimizin sormaya daha çok alışması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Akıllarına geliyor.
Evet.
Onları sormaktan ya çekiniyorlar ya işte ben öğrenciyim daha bunda bir işim yok ben sormayayım'a geliyorlar.
Evet. Hı hı.
Ya da işte hani ben öğreneyim geçeyim'e geliyorlar.
Evet.
Halbuki biliyorum o soruları içlerinde tutuyorlar.
Hı hı.
Onu tutmamaları ve sormaları daha önemli.
Evet. Önemli.
Kesinlikle çok çok iyi bir jenerasyon geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Çok çok daha iyi olacaklarına, bizlerden daha iyi olacaklarına eminim.
O zaman gerçekten bu güzel bir haber, umut verici bir haber.
Kesinlikle.
Son sorumuz şu, sizinle ilgili.
Evet.
Hem bir hekim olarak hem sade bir vatandaş olarak, Akif Turna olarak yaşama daha iyi bakmak, daha mutlu bakmak, tabii dolayısıyla daha sağlıklı bakmak için hayatta nasıl yaşamak lazım, nasıl bakmak lazım?
Hı hı. Hı hı. Hı. Yani şu var, bazı prensipler var bence. Son zamanlarda okuduğum kitap da aklımda yıllardır var olan bir takım şeyleri daha netleşmesini sağladı. Burada insanın mutlu olabilmesi için, daha doğrusu kendini başarmış hissedebilmesi için ya da huzurlu yaşayabilmesi için bir kere önemli olan şeylerden bir tanesi bir aidiyet duygusu olması lazım.
Aidiyet.
Yani işte ben Cerrahpaşa'ya aidiyetim var.
Hı hı.
Onun için çalışıyorum ya da işte Yalova'ya aidiyetim var. İkincisi bir amacının olması lazım.
Hı hı.
Yani ne için? İşte şunun için ben çalışıyorum, şunun için yaşıyorum.
Hı hı.
Örneğin kitap yazıyorum, resim yapıyorum ya da araştırma yapıyorum, tıbba katkıda bulunuyorum ya da bir inşaat yapıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu oluşturması lazım.
Hı hı.
Üçüncüsü, hikayelerimizi, kendimizin hikayelerimizi oluşturmamız lazım. Yani her zaman için olumsuz bir hikaye değil. Hayatta bir sürü sıkıntıyla karşılaşabiliriz. İşte koronada olduğu gibi. Ama o süreçleri nasıl atlattık ve biz nasıl daha iyi bir noktaya geldik ya da iyi bir noktaya gelebiliriz? Kendimize bunu sormamız lazım. Hep negatif taraftan bakmamamız lazım. Ve dördüncüsü de kendimizle ilgili olarak değil ama daha kapsamlı bir varlığın içinde ya da bir olgunun içinde olduğumuzu kabullenmek lazım. Bu İngilizce'de transcendence denilen şey. Yani sonuçta biz evet buradayız ama dünyanın bir bireyiyiz, evrende bir noktayız.
Parçasıyız.
Şey çok güzel, Mars'taki araçtan çekilmiş bir fotoğraf var. Dünyayı ufacık gösteriyor. Yani dikkat etmezseniz bakamazsınız.
Evet.
İşte bütün kavga, bütün her şey ufacık bir noktanın içinde. Yani hani biz bazen her şeyi çok abartıyoruz, şey yapıyoruz. Tabii ki önemli, hayatta çok şey ama baktığımız zaman Mars'tan ufacık, görmesi zor bir noktadayız.
Evet. Evet. Neyin kavgasını yapıyoruz, değil mi?
Yani evet, yani dolayısıyla baktığımızda da onun bir parçası olduğumuzu, aslında onun küçük bir şeyi olduğumuzu da unutmamamız lazım.
Evet.
Bunları düşündüğünüz zaman özellikle amaç çok önemli. Amacımızı belirlersek her şey çok daha netleşiyor diye düşünüyorum.
Peki Akif Turna olarak sizin hayatta en büyük amacınız nedir?
Evet. Amaç zor bir soru tabii.
Evet. <laughs> En zor soru buydu.
<laughs> Valla öğrenci tabii yani
Çalışmadığınız yerden mi geliyor? <laughs>
olabilir. Tabii çalışmalarla ilgili herhalde zannediyorum Cerrahpaşa'daki bilimsel araştırmalarımız, işte dersler, bunları sürdürmek benim en önemli amacım. Aklımızda yaptığımız çalışmalarla beraber bir takım başka yapmayı planladığımız şeyler var. Mesela yine en önemli amaçlarımdan bir tanesi Türkiye'de aslında taramayı akciğerde akciğer taramasını aslında yerleştirmeye çalışmak. Bununla ilgili çok negatif fikirler var meslektaşlarımızdan Türkiye'de. Mesela amaçlarımdan bir tanesi bu. Çünkü Türkiye'ye çok faydalı olacağını düşünüyorum. Aynı meme taraması gibi ya da prostat taraması gibi akciğerin de tarama yapılması lazım ya akciğer hastalıklarına, özellikle kansere tarama yapılması gerektiğine dair birçok çalışma var. Onun dışında bağışıklık sistemiyle ilgili çalışmalar. Zannediyorum biraz amaçlarım çalışmalarla ilgili olan amaçlar.
Bilime yönelik. Evet.
Tabii ki fakültedeki çalışmalar, hani iyi öğrenci yetiştirebilmek, gerçekten hani soru soran öğrenci yetiştirebilmek çok heyecan verici.
Çok çok heyecan verici.
Çünkü bazı öğrenci arkadaşlar geliyorlar gerçekten. Hiç benim tahmin etmediğimde sorular sorup kendileri de şey yapıyorlar. Herhalde böyle demek daha zor bir soruydu ama iyi bir cevabım olduğunu düşünmüyorum ama cevap olmuş olabilir.
<laughs> Yok yok, gayet güzel. Teşekkür ediyoruz.
Evet, rica ederim.
İyi ki geldiniz. Güzel fikirlerinizle, bilimsel öngörülerinizle, korona sürecindeki bu nereye gidiyoruz soruların cevaplarıyla çok çok bizi aydınlattınız.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Benim için zevkle.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Efendim, Profesör Doktor Akif Turna ile programın sonuna geldi. Bu arada pek iyi, pek iyi, pek iyi.
Peki mi?
Gerçekten <laughs> çok çok iyi.
Peki zamana uyabildim mi?
<laughs> Çok çok iyi uydunuz.
Tam olarak. Tamam, iyi o zaman.
Ek sorularla da zaman çok çok iyi yönettik.
Çünkü zamanı aşma eğilimim vardı.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hani daha çok konuşabilirdim ama zannediyorum kendimi kısıtladım.
<laughs> Yok. Kesinlikle çok güzel cevaplar da verdiniz.
Tamam.
Çok zamanı iyi kullandınız. Bize naçizane hocanız olarak <laughs> pek iyi, pek iyi, pek iyi veriyoruz.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Gerçekten bu programımızın, her programımız doktorlarımız çok kıymetli sorulara cevaplar veriyorlar. Bu programımızın da bu süreçte bir bilim adamı olarak çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuz. Özellikle Akif Bey'in son o uzaydan çekilmiş minicik o dünyada yaşadığımız aslında o büyük kavgaların, o büyük çekişmelerin ne kadar gereksiz olduğunu ve gerçekten hayatın sevgiye, amaçlara, huzura, bilime odaklanmamız gerektiğini bir kez daha hatırlamış olduk. Efendim, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.